Güney Afrika'daki Kruger Ulusal Parkı'nda yılın bu zamanlarında filler en sevdikleri yiyecek olan marula meyvesine dadanıyor. Ülkenin en iyi korunan parkları arasında yer alan bu bölgede marula ağaçları oldukça yaygın ve bu ağaçlar yerel halkın ek gelir kaynakları arasında. Elephants Alive adlı sivil toplum kuruluşu buradaki yerel ekosistemi korumak ve fillerin marula ağaçlarına zarar vermesini engellemeyi amaçlıyor.
And the elephants really, really enjoy the fruit of marulas.
Filler marula ağaçlarının meyvelerine gerçekten bayılıyor.
I've seen the bull um, guarding a tree and chasing anything um, that, that happened to come past that tree away from the tree.
Bu ağaçlardan birini koruyan bir boğanın ağaca yaklaşan her şeyi kovaladığını gördüm. Marulalar onların en gözdeleri, onların en sevdikleri türlerden biri.
Um, marulas are their preferred, one of their preferred um, species that they browse on.
Bu yüzden de kabuğunu, yeni yaprakları ve özellikle de meyvesini yemeye bayılıyorlar.
So they enjoy eating the bark, um, new leaves, and obviously the fruit.
Michelle Henley'nin ekibi bu ağaçlara astıkları arı kovanlarıyla marula meyvelerini korumayı amaçlıyor. Filler arıların sesini sevmiyor ve araştırmacılar bu sayede onları ağaçlardan uzak tutabileceğini düşünüyor.
Marula is what we would refer to as a cultural keystone species.
Marula kültürel temel türlerden biri. İnsanların bu ağaçtan elde ettikleri geniş ürün yelpazesi nedeniyle yerel kültürde yüksek değere sahip.
In the local culture, it has high values because of the wide range of uses that people get from the tree. Obviously, fruits are eaten, they're used to brew traditional beer.
Meyvesi yeniyor, geleneksel biranın yapımında kullanılıyor.
People also use it to make jam, and the edible kernel is also highly valued.
İnsanlar ayrıca meyvesinden reçel yapıyor ve yenebilen çekirdeği de son derece değerli. Bu bitkinin bir dizi tıbbi kullanımı da var.
And then there are a whole range of medicinal uses of the plant, valued for shade.
Ayrıca gölgesinden de faydalanılıyor. Söz konusu deney pilot proje olarak halihazırda birçok Afrika ülkesinde ve bazı Asya ülkelerinde de uygulandı.